Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Klasik maçtayız. Ben Cecilion oynuyorum.
Ben de CARMİLLA.
Son klasik maçımız. Daha doğrusu son CARMİLLA Cecilion oyunumuz.
Evet.
Bundan sonra sadece eğitimler devam edecek. Ee, belki bir de yarın bir solo video atarım ama bakacağız ona, daha kesin değil. Çünkü bir de dışarı işleri falan var. Uğraşıp duracağız. Minyonlara hemen vurabilirsen bir beceri daha harcamayayım buraya. Tamam. Üst koridora koşalım. Bu arada bizim nişancımız yok.
Nasıl yok?
Komple yok. Büyücümüz var onun yerine. Bir büyücümüz daha var.
Hmm.
Tutamadım ya. Çok ucundan kaçtı.
İki de olamadın ya. Çok üzücü.
Evet. Yani ilk gankte iki olamıyorsun zaten. Normal. Desteklemiş olduk. Sen orada kalsan daha güzel.
Hmm.
Evet.
Tamam. Aynen, bunlar da iki kişiler çünkü.
Evet. O bayağı bir sıkıntı olur bize. Öldü. Tamam. Şimdi gelemiyorum ben. Kuleye çok yakın oynamasanız sizin için daha iyi olur. Franco yanlışlıkla falan çeker.
Doğru.
Kaçıyorsun becerilerinden biliyorum ama bir kafa atarsan gümbürtüye gidersin. <laughs> Bizim nişancımız ormanda var bu arada. Koridorda yok. Ama bu da bizim için eksidir.
Hmm.
Melisa'yı bekliyorum ama siz onun canını azalttınız. Galiba base'e gönderdiniz. Bir tur daha bekleyeceğim. Oradan ışınlan. Tamam. Ah be.
Bayağı da azalttık ha.
Bayağı ucuz kurtuldu ya. Tamam, iyi bari. Keşke hiç gelmeseydi. Güzel, onu da kestiler. Bizim Kagura nerede ya? Kagura'yı görmüyorum ben. Ben direkt buraya girdim. Direkt kulenin diğer tarafına geçip oynayabilirsin bu arada. Diyecektim ama geç kaldık onun için.
Hmm. Üf be, kuleyi de açamadık.
Ben buraya bayağı bir vurdum. Sağ olsun bizim Granger da topladı. Sanki benim hakkımda o killer ama. Hadi neyse. <laughs> Ben oraya bayağı oynadım çünkü.
Sıkıntı yok. Yok kıran alacağım bu maç. Geldim ama bir de Hayabusa geliyor buraya. Tuttum.
Of, çok iyi tuttum ya.
Çok güzel tuttum bu arada. Ben içeriye vuruyorum. Ama Hayabusa hala geliyor.
Ah, öldüm. Neyse, öldürdünüz ama.
Aynen iki kişiyi kestim ben. Üçü de öldü onların. Güzel ulti attın.
Evet.
Vallahi.
Yakaladım. Isırdım seni aldım. <laughs>
Hayabusa nerede acaba ya? Bir anda çıkıp kafamıza atlamasın da.
Bizdeki Granger değil mi?
Evet. Bizim X P'miz tek başına şey alıyor. Lord. Yani kaplumbağa Lord değil de. Kalkan mı? Ne? Ha? Bir dakika. Bunların ormanı yok mu? Bunlarda pençe yokmuş ki. Hay Allah'ım ya. Bizim nişancının olmaması tamamen önemsiz kaldı şu an.
Onların da ormancısı yok gibi.
Ormancısı yok. Komple yok.
Aa, çok kötü.
Tutuldum. Ama güzel, tamam. Çıkabilir miyim? Beni bir gelsene bir yanıma doğru.
Geliyorum.
Süpersin. Of. Müthiş ulti ya.
Harika.
Carmilla gerçekten çok sıkıntılı bir kahraman.
Çok iyi ya. Yeni kostümümü de gösterelim.
Evet, yeni kostüm. Bir base base yap bakalım.
Dönüyorum.
<laughs> Dönüyor.
<laughs>
Evet, süper ya. Harikasın. Yeni aldık. Zaten bir tek bu kalmıştı kostüm. Dedik onu da alalım.
Evet.
Boş durmasın.
İçimde kalmasın.
Geldiler ve ben ölürüm bu arada. Oy.
Yes.
Çok güzel. Bizim arkadaş öldü ama olur o kadar. Tamam, ben gidiyorum. Benim canım az, manam az. Ben gitsem iyiyim.
Tamam.
Orta koridoru açmışız zaten. Sen çık oradan, tek başınasın.
Kuleyi açtım ama.
Tamam, açıp çıktın.
Hı hı.
Güzel. Güzel güzel.
Yapıyoruz hocam bir şeyler.
Dikkatli ol. Bunu tuttum bir tur.
Önemi yok. Seni ultileyebilir.
Aynen öyle.
Bu da ışından attı.
Ah ya. Öldüm.
Aa, sen geri mi geldin?
Evet.
Vallahi ben sen zaten çıktın diye seni hiç almadım ya. Senin orada olduğunu bile çok sonradan fark ettim. Aha ben öldüm bu sefer. Aha. Vallahi kaçtım ya.
Çok iyi.
O kadar kasılamamış ki. O kadar farmı yok ki arkadaşın. Yani hiçbir şey yapamadı ya.
Karşıda Argus mu var?
Evet. Argus var.
Hmm.
En, en fazla farm da onda zaten.
Aa, yenilgiyi kabullendi.
Oo, son maçta olacak iş miydi ya?
Bu ne ya?
Değil mi?
yedi dakika sürdü.
<laughs> bir dakikalık temiz güzel bir oyun oldu.
Evet.
Biraz sohbet edelim. O zaman öyle kapatalım bence.
Olur.
Güzeldi. yüz kırk M V P.
Dördüncü oldum ama.
Dördüncü mü oldun?
Hı hı.
Ne olsun? yüzde otuz bir tanklamışsın yani işte. Oyunda böyle değişik bir şey var. Gökkan'ı da yeni bitirmiştim daha. Yani zaten rakibin ormancısı olmadığı için oyunun rahat bir şekilde kazanılması çok normal. Gerçekten.
Ormancı en önemlisi mi?
Tabii ormancı en önemlisi.
Hmm.
Diğer koridorlar bir şekilde diğer kahramanlarla telafi edilebiliyor. Ama pen <clears throat> ama pençe telafi edilemiyor hiçbir zaman.
Ha,
Evet. Güzel.
evet.
Yaklaşık bir beş aydır video atıyoruz herhalde, değil mi biz?
Bayağı oldu. Evet.
beş ayda geçtik hatta belki. Yani abone sayısı henüz bin olmadığı için amacımıza ulaşamadık.
Aynen.
O yüzden yani en azından her gün video atmaya devam etmeyi düşünmüyoruz.
Aynen.
Son video böyle olsun. Bundan sonra sadece eğitim videoları, haftada bir ekipman, haftada bir de kahraman eğitimi. Bu şekilde devam edeceğim. Belki çok ilerleyen zamanlarda, çok çok ilerleyen yani beş bin falan abonemiz olursa ancak tekrar düşünürüm her gün video atmayı.
Değil mi? Ya da ikimiz de atarız yine.
Aynen.
İstek olursa bilemiyorum. <laughs>
<laughs> Değil mi? Onun dışında ekstra bir canlı yayın olacak sadece. Cumartesiden cumartesiye. O da zaten arkadaşlarla sohbet etmek için.
Haftada bir.
Onlar izliyorsa zaten biliyorlardır kendilerini.
Aynen.
Güzel, güzel bir şey oldu. Sen de oyunu bayağı öğrenmiş oldun.
Tabii ben kazanıyorum.
Aynen.
<laughs>
Biz e, eşim mistik olmadığı için klasikte oynamaya başladık. Dedim sen mistik olursan dedim birlikte yine sıralı oynarız dedim. Dört yıldızı kalmış sadece de sezon bitmek üzere.
Evet.
Yani
Olsun. Çabalıyorum.
<laughs> en azından çabalıyor ve gayet de güzel oynuyor yani çoğu maçta.
<laughs> Evet.
Kesinlikle.
Carmilla kaybettirmiyor ya genelde.
Carmilla çok güçlü zaten.
Evet.
Yani eğer özelliklerini falan düşürmezlerse gayet güçlü bir kahraman.
Aynen.
Güzel. Temiz oyun oldu.
Kısa sürdü.
Olsun.
Aynen.
Bu da kısa sürmüş olsun. Son video. Olur. Normaldir.
Evet.
Evet. Bugünlük bizden bu kadar diyelim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.